Çalışıyorduk bir akşamüstü saati. Müşterilerim vardı. Bir aracın lastiğini tamir ettim. Bir araçta hava ayarı için gelmişti. Aracın birini çıkarırken dışarıda bir torba fark ettim. Torbayı aldım elime. Baktım içine altın olduğunu gördüm. Bir ara şüphelendim bu sahte altın olayları çoğaldığı için hani polis ekiplerinden kaçmak için bir aracın attığını falan düşündüm. Aldım. Sonra işlerim bittiğinde yukarıya çıktım. Baktım bayağı bir altın vardı. Bugün piyasa değeri 6-6,5 milyar civarında bir altın vardı içinde. Ondan sonra direkt karakol yakın olduğu için Sevindik Karakolu. Gittim polis abilerinin yanına. Böyle böyle dedim, yani altın düşürdü. Altın buldum dedim. İçine baktık, bayağı bir şey yaptı. Ondan sonra polis abilerim zabıt tuttu benim adıma bulduğumda dair. Tabii ben o sırada tekrar dükkanıma gelince güvenlik kameraları kayıtları aklıma geldi. Merak ettim kimin düşürdüğünü. Onu tespit ettim. Düşüren abiyi tespit ettim. O görüntüleri tekrardan karakola giderek bildirdim polis abilere. Onlar geldi. O görüntüleri aldı. Görüntüler alınca şahıs kimin düşürdüğü belli. Yani net görülüyor. İnşallah şu pandemide, şu zor günlerde insanların bulunur, hak yerini bulur. İnşallah yani sahibinin bulunmasını isterim yani canı gönülden teslim edilmesini isterim.
Daha durdu yeri benim. Hadi teşekkür ederim.